Herkese selam arkadaşlar, ben Elfy Chan, kanalıma hoş geldiniz. Sizinle beraber küçük kısa bir tane e, özellik göstereceğim size. Öncelikle buraya tıkladığımız zaman ortaya gelen bu objenin e, right kameradayken veya top kameradayken veya front kameradayken istediğiniz yöne çevirmenin ve istediğiniz yöne yerleştirmenin bir yolu var. Onu göstereceğim. Right kamerada mesela atıyorum bir küp getirdim ve bu küpün yanına bir, bir silindir yerleştireceğim. Silindiri right kameraya geçiyorum. Şuradan Create'e geçip Polygons Primitives Interactive Creations'a tıklıyorum. Burası açık olmalı. Sonra arkasından atıyorum silindir getireceğim. Böyle bir obje çıkıyor ve sonrasında şöyle yapıp sonra atıyorum front kameraya geçtim ya da top kameraya geçeyim. Şuradan şöyle bu şekilde bir obje oluşturabiliyorum ve istediğim yönde ve istediğim büyüklükte ve istediğim şekilde oluyor. Ve sonrasında bunun objelerin ayarlarını değiştirebiliyorum. kırk mesela, on mesela değiştirebiliyorum istediğim gibi ve istediğim gibi yerleştirebiliyorum ve boyutunu da yine aynı şekilde hiç bozmadan istediğim gibi oynayabiliyorum.